Bugün de 14 Şubat olması münasebetiyle bizim için en büyük sevgi vatan sevgisi diyerek bunu da bir nebze de olsa hem ilimizde olsun hem de yerelimizde olsun genel olarak bunu belli etmek amacıyla bugün Düzce şehitliğimize geldik. Şehitlerimize öncelikli olarak bir dualarımızı okuduk. Ardından bir fatihalarımızı okuduktan sonra bunları anmak amacıyla da bugün de en büyük vatan sevgisi olduğundan dolayı bunlara gül bıraktık. Çünkü onlar da bu vatanı sevdiklerinden dolayı evlerinde çocukları vardı, normal olarak aileleri vardı. Bizler rahat uyuyalım diye kendi çocuklarını yetim bırakan şehitlerimiz vardı. Kendilerini ardlarına bırakan aileleri vardı. Bunları anmak amacıyla gül bıraktık. Bu şekilde bir farkındalığa imza atmak istedik Düzce'mizde olsun, elimizde genel olarak ülkemizde olsun.
Bizim için en büyük sevgi vatan sevgisi. Bugün de 14 Şubat Sevgililer Günü, dünyaca ve uluslararası kutlanan bir gün. Bizi bugün amacıyla en büyük sevgimiz olan vatan sevgimizi ziyaret etmek istedik. Bunun için de Düzce'de bulunan şehitliğimize geldik. Şehitlerimizi ziyaret ettik. Onlara çiçeklerini bıraktık, dualarımızı ettik. Biz onları hiçbir zaman unutmadık. Onlar çünkü analarından, babalarından, çocuklarından geçip bizler için, bu vatan için canlarını feda etti. O yüzden biz onları yalnız bırakmamak amacıyla 14 Şubat Sevgililer Günü'nde geldik. Onları, sevgililerimizi ziyaret ettik bugün. Dün yaşanan katliam için, yapılan haince saldırı için 13 tane Gara Dağı'nda şehit verdik, sivil vatandaşlarımızı. Bunlara da dikkat çekmek amacıyla bugün buradayız. Her zaman devletimizin ve ordumuzun yanındayız. Ya susacağız ya da kan kusturacağız. Şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyoruz. Vatanımız var olsun.